Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben
Yine seninle başladım. Yeryüzünde düne bir damla aktı yine ve gözlerimden unuttukça özledim. Umutlarımı öngörürdüm senin içinde ben gün, oysa sen de bende bir ömürdün. Sevgim en derinde serdiğinde vergim iyi tavırdır sen gidince yar gözümde. Bu gece sen kalırdın, mutluluğun şu an sende desem de yine arındım.